Sevgili velim, bugün sana çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Çocuğumla iletişim sorunum var, sürekli tartışıyoruz ve kavga ediyoruz diyorsun. O zaman birkaç kısa özetle bunları anlattım. Lütfen beni dinle. Başlıyorum. bir. Emretmeyi bırakacağız. Sen dili değil, ben dili. Ne demek bu sen dili, ben dili? Mesela ne yapıyoruz? En büyük problemlerimiz çocuğa ders çalış, kitap oku, yatağını topla, dolabını topla, yemeğini ye, akşam erken yat, dışarı çıkma. Hep bunu konuşuyoruz. Ama bu aslında onu yapmaması için daha çok gazlar. Ne diyeceğiz o zaman? Ee, mesela yatağını toplaman beni mutlu eder. Ders çalışmış olman beni mutlu eder. Ee, senin başarını gördüğüm zaman ben mutlu oluyorum. Keyif alıyorum. Ee, senin bir şeyleri e, yapmak için, başarmak için uğraşman beni mutlu eder. Bu gibi konuşmaları yaptığımızda e, emin olun daha etkili olacaktır. Ama bu, bu bir süreç işidir. Lütfen e, en azından iki hafta deneyin, sonucu göreceksiniz. Evet, iki. Onu dinle. E, o şikayetlerinden bahsederken lütfen sözünü kesme ve yıkıcı eleştirilerde bulunma. Mesela çocuk derdini anlatıyor. Bana böyle yapıyorsunuz, ben bu sebepten dolayı işte yapmak istemiyorum, işte sürekli beni dışlıyorsunuz, beni anlamıyorsunuz şeklinde konuştu. Sen sus, ne anlarsın? Ya da e, sen çocuksun, hani çok konuşma diyoruz. E ne yaptık? Çocuğu bir kere pasifleştirdik. Arkadaşlar, toplumda pasif çocuk istemiyoruz. Aktif olacak, çocuk konuşabilecek, konuşan çocuk istiyoruz lütfen. Siz istemez misiniz çocuğunuz kendini savunabilecek güçte olsun? O zaman şunu yapacağız. Çocuğumuzun şikayetleri vardır. Dinleyeceğiz. Mesela katılmıyoruzdur. Evet, düşüncelerine saygı gösteriyorum ama katılmıyorum. Bakın çocuk şunu diyecek. Ee, evet, beni önemsiyor. Ailem beni önemsiyor. Ama fikirlerimin yanlış olduğunu düşünüyor. Demek ki bazı şeylerde yanlış düşünüyorum der ve düşünür. Nerede yanlış yapıyorum? Bakın emin olun bu çok etkili. Evet, üç. Belki de en önemlisi sevgi sözcüklerini kullanın. Biz ne zaman en son çocuğumuza seni seviyorum dedik? Ya da sana değer veriyorum, seni önemsiyorum, sana doyamıyorum. Bakın bunlar çok önemli. Bizim bile ihtiyacımız yok mu? Kocaman insanlar olduk ama biri bize seni seviyorum dediğinde ne kadar mutlu oluyoruz. Hemen e, değişime uğruyoruz. O sebepten dolayı her aklınıza geldiğinde seni önemsiyorum, seni seviyorum, sana değer veriyorum. Ee, seni bu şekilde görmek beni mutlu ediyor.
Şeklinde konuşalım. Evet. dört. Yapılmasını istemediğin şeyi sen de yapma. Çocuğa sigara içme diyoruz ama sigara içiyoruz. Çocuğa diyoruz ki küfür etme. Ama trafikte ne yapıyoruz? Trafikte de değil. İşte arkadaşlar geliyor, komşular geliyor. Birinin arkasından atıp tutuyoruz. E o zaman çocuk dediğimize mi inanır, yaptığımıza mı? Bazen işte çocuğa diyoruz ki ders çalış. Ama sanki onu cezalandırıyor gibi odasına yolluyoruz. Biz gidiyoruz, keyif çatıyoruz. De- e, ders diyorum. <laughs> Ne yapıyoruz? Biz televizyon izliyoruz ama çocuk ders çalışıyor. Adil mi sizce? Hayır. O zaman ne yapacağız? Mesela saatlerce çalışmasın çocuk. Günde yarım saat çalışsın. O yarım saatte e, siz kitap okuyun, bulmaca çözün ya da çocukla birlikte işte dersine yardım ediyormuş gibi yapın mesela. Ama çocuk bunun aktivite olduğunu anlasın, ceza olduğunu düşünmesin. Bakın bu çok önemli. Devam ediyorum. Evde herkesin sorumluluğu olsun. Ee, mesela diyelim ki oturdunuz. Evin sorumlulukları var. İşte bulaşıktır, e, yemek yapmadır, sofrayı kaldırmadır, süpürmedir, tem- e, herhangi bir temizlik. E, herkes kendine bir sorumluluk seçsin. Mesela diyelim ki çocuğunuz bulaşıkları e, derleştirmek ve çıkarmayı seçti. Bunu yapıyor belli aralıklarla. Sonra yapmayı bıraktı. E, biz hemen cezalandırmayacağız çocuğu. Yine aynı şekilde oturacağız hep birlikte. Diyeceğiz ki işte Ahmet diyelim. Ahmet sen e, bulaşıkları doldurup boşaltacaktın. Sorumluluğunu yerine getirmiyorsun. Kendi cezanı kendin seç. O zaten yapmadığı için bir pişmanlık duyacak ve kendi cezasını çektiği için hem kendini önemli bir birey olarak kabul edecek ve o sorumluluğu yapmaya devam edecek. Evet, son olarak da diyoruz ki lütfen ama lütfen çocuğumuzu ailenin bir üyesiymiş gibi kabul edeceğiz. O bizim satın aldığımız, sahibi olduğumuz bir şey değil. Lütfen biz nasıl değer görmek istiyorsak onlara da o şekilde değer verelim. O da ailenin bir üyesi, o da bir birey. O bizim satın aldığımız bir şey değil. Lütfen bana kırılmayın, gocunmayın. Ama öğretmenlik hayatım boyunca en çok e, rastladığım şeyler bunlar. Aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.